Merhaba Emre Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün biraz 2022'de sağlık turizminde neler oldu ve 2023'te neleri bekliyoruzu konuşmak istiyorum. Öncelikle sizden aslında Türkiye kimlerle rekabet halinde, dünyada sağlık turizminde neler oluyor onu biraz dinleyelim.
Aslına bakarsan şu anda Türkiye'nin rakipleri Avrupa noktasında değil, daha çok Asya bölgesinde olarak görünüyor. Avrupa'da Türkiye ön plana çıkıyor gerçekten ve Türkiye'nin bu taraftaki yatırımları katlanarak büyüyor diyebilirim. Bu paralelde baktığımızda da Avrupa için birinci lokasyon aslına bakarsanız Türkiye lokasyonu. Güney Amerika'da bazı alternatifler var. Onları da Amerika kıtası için geçerli. Ama biz biliyoruz ki oralardan da buraya hasta getirebiliyoruz. Türkiye bu anlamda gerçekten dünyanın yükselen yıldızı diyebilirim.
Hatta diğer ülkelere de biraz değineyim ben. Şu an çok popüler olan sağlık turizminde ülkeler Hindistan, Meksika, Singapur, Tayland. Bunun dışında hiç görüyorsunuz ki dediğiniz de gibi Avrupa ülkelerinin adı geçmiyor.
Hı hı.
Uzak Doğu tarafında Singapur, Tayland biraz daha popüler.
Evet.
Amerika kıtasında dediğiniz gibi Meksika'ya daha çok hasta akışı sağlanıyor. Peki burada şunu da biraz konuşmak istiyorum. Türkiye'ye nereden hasta geliyor en çok?
Türkiye'ye aslına bakarsan Avrupa, Amerika, yine baktığımız zaman bu ülkenin anlaşmaları doğrultusunda, devletlerin anlaşmaları doğrultusunda Afrika ve Kuzey Afrika ülkelerini sayabiliriz. Yine Azerbaycan lokasyonu hedef olarak gösterilebilir. Buralardan geliyor. Ben hani hep bir algı var aslında, hani Türkiye bu işleri ucuz olduğu için yapıyor algısı var. Artık bunu 2023 ile birlikte fazlasıyla yıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Biliyorsun böyle bu tarz projelerimiz de var aslında, dünyaya bunu anlatıp ve gösterebilmek açısından New Health Media olarak bunun üzerine çalışıyoruz. Çünkü dünyada baktığınız zaman bizim kalitemizdeki doktorları bulmakta da zorlanıyorlar. Yani organ nakilleri dediğimiz çok zor operasyonlar. Doktorlarımız gün içerisinde birden fazla operasyon gerçekleştiriyorlar. Yani o kadar yüksek sayılara ulaşıyorlar ki biraz bunları anlatabilmek gerekiyor dünyada. Sadece kozmetik cerrahiler üzerinde durmamak gerekiyor. Yine bir küçük örnek vereyim. Biliyorsunuz uzun yıllardır Profesör Doktor Celalettin Kocatürk'le çalışıyoruz. Bir hasta İngiltere'de akciğerinde bir leke görülüyor. Bu leke sonucunda hastaya PET-CT çekilmesi gerektiği söyleniyor. İngiltere'de hastaya 8 ay sonraya randevu veriliyor. Hasta oradan uçak biletini alıyor iletişime geçtikten sonra. Geliyor, aynı gün PET-CT çekiliyor. Raporu ertesi gün yazılmış oluyor ve temiz bir şekilde tekrar ülkesine dönüyor. Bu sonucun olumsuz olduğu versiyonda 8 ay sonra belki hastanın hayatta olması bile mümkün olmayacaktı. Bunları yaşıyoruz ve Türkiye bu anlamda hem hız hem ekonomi hem de kalite anlamında çok üst seviyede. Bazı şeyleri çok hızlı üretebiliyoruz. Pandemi döneminde bunu gördük. Bir ventilasyon cihazı ülkemizde hiç üretilmemişti ama bazı ülkenin şirketleri bir araya geldiler ve çok hızlı bir şekilde bu cihazı ürettiler.
Ve dünyaya hatta ihraç eder hale geldik. O yüzden çok hızlı refleksler üretebiliyoruz. Türkiye bu anlamda çok değerli.
Bir de şöyle, sağlık turizminde doğru bilinen yanlışlar da var. Mesela en çok duyduğumuz şey Arap geliyor. Sağlık turizmi için Arap geliyor.
Hı hı.
Ama bizim 30'a yakın müşterimiz var. Aslında %90'ıyla sadece Avrupa ve Amerika özelinde çalışıyoruz.
Evet. Doğru.
Aslında Arap hastanın gelme olasılığından daha yüksek Avrupa'dan hasta getirebiliyor olmamız.
Doğru. Doğru.
O yüzden mesela şuna da biraz değinelim. En çok şu an hangi branştan hasta getiriyoruz biz müşterilerimiz için?
Evet. Evet. Eğer imkanı varsa, bunlar sağlık turizmi aracı kuruluşlarıysa, her branşta hasta getirebilme seçeneği varsa buradan ele alalım. Bir diş hastası vazgeçilmezimiz.
Evet.
Bunu söyleyebilirim. Yine plastik cerrahide pek çok operasyon önemli. Organ nakilleri önemli. Çünkü bir hastanın birisi akciğer kanseri teşhisi aldığında internetin başına geçiyor, Google'dan bu tedaviyi nasıl alabilirim diye bakıyor ve Ukrayna'nın bir köyündeki o hastaya biz buradan ulaşabiliyoruz. Dijital pazarlama aracılığıyla ulaşabiliyoruz. Bunlar önemli. Ama asıl önemli olan nokta siz hangi tedaviyi en iyi şekilde yapıp en iyi şekilde gösterebiliyorsanız kısmı. Çünkü pek çok plastik cerrahımız yüz germe yapmak istiyor. Kombin ameliyatlar olduğu için. Ama bir bakıyoruz senede 4 tane 5 tane hasta gösterebiliyoruz. Hasta gösterebildiğimiz noktada zaten bu yeni hastaları getirebiliyoruz, katabiliyoruz. O yüzden en çok hangi operasyonları yapıyorsa doktor, en çok hangisinden keyif alıyorsa, en çok hangisini gösterebiliyorsa ya da kuruluş, onun üzerinde bu çalışmayı yapmak daha anlamlı oluyor diye düşünüyorum.
Bir de aslında Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı bazı veriler var. İlk 3 çeyrekte Türkiye'ye 2022 yılında 800 bin adet hasta, hatta daha fazla hasta geldiğini biliyoruz.
Evet. Evet. Demek ki o zaman milyonu geçeceğiz nasıl diyorsa.
Aynen öyle. Yıl sonu itibariyle herhalde 1 milyon hastayı geçmiş olacağız.
Hı hı.
Bu hedef 2023'te aslında bu orantı da artmaya devam ederse çok ciddi bir artış da gösterecek.
Hı hı.
Yani bu tarafta bu alana girmek isteyen insanlara da ufak biraz öneri verelim.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü insanlar bu sağlık turizmini yapmak istiyor ama bazen nereden başlayacaklarını bilmeyebiliyorlar.
Evet.
O yüzden birkaç öneri de onlar için verebilir miyiz?
Verebiliriz. Öncelikle sadece hasta olanı değil, iyi olan insana da sağlık pazarlayabileceğimizi unutmamamız gerekiyor. Bunun haricinde sağlık turizmi var ama bir de turizmin sağlığı var. Türkiye aynı zamanda turist çeken bir ülke. Direkt uçuşların olduğu şehirlerde çok yoğun hasta sirkülasyonu var. Bununla birlikte yaşanan krizlerden ötürü Avrupa'da bir doğalgaz sıkıntısı var. Olabildiğince yaşlarını bizim güney şehirlerimize gönderiyorlar. Ukrayna-Rusya savaşı doğrultusunda pek çok Ukrayna vatandaşı ve Rus vatandaşı Türkiye'de. Bunları da doğru değerlendirerek sadece bu anlamda sağlık turizmi değil de turizmin sağlığını da ele almaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Biz sürekli aslında dijital pazarlamada nerelerde neler yapabiliriz araştırıyoruz.
Farklı müşterilerimizle de aslında farklı şeyler de gözlemleyebiliyoruz. Ama bazı müşterilerimiz de bizim bu gözlemlediğimiz, işte önerdiğimiz stratejilere biraz negatif bakıyor. Mesela Amerika'dan hasta getirmek.
Hı hı.
İşte orası çok uzak, oradan nasıl hasta gelecek, işte daha işte İngiltere'den.
Ya da uçak biletleri çok pahalı, anlamlı olmuyor gibi versiyon.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de oradaki doğru kitleye ulaşmak da zor. Amerika'da çok farklı kitleler var.
Hı hı.
Bunları nasıl hedefleyebiliyoruz? Amerika'dan nasıl hasta getirebiliyoruz?
Evet. Şimdi bunları yapmanın pek çok yöntemi var da ben sana karşı soruyla cevap vereyim. Bir kişi Amerika'da yaşıyorsun, Katar'da Dünya Kupası'ndaki bir statta maç izliyorsun. Biz buna ulaşabiliyor muyuz?
Ulaşabiliyoruz.
Ulaşabiliyoruz. Nasıl? Lokasyon bazlı reklamcılıkla buna ulaşabiliyoruz. O zaman buradaki kaygıları giderebilecek formüller de aslında bizde. Amerika'da yaşasın, aynı zamanda Katar'da bir Dünya Kupası maçını o statta yerinde izlesin. O zaman bu kişiyi hedeflediğimiz noktada bir de aynı zamanda işte saç ekimi arasın diyelim.
Hı hı.
O zaman biz diyebiliyoruz ki bu adam zaten oradan Katar'a kadar gelip bir futbol karşılaşmasını izleyebiliyor. Aynı şekilde bu kişi saç ekimi için İstanbul'a gelebilir ya da dönerken bir uğrayıp gidebilir diyebiliyoruz.
Uğrayabilir. <laughs> Evet.
Buna yönelik kampanyalar üretebiliyoruz ama bunları yapabilmek için ajansın da ufkunun geniş olması gerekiyor. Sadece ben Meta ile Google içerisindeyim, buralarda ilerliyorum dediği noktada bir şeyler zayıf kalacaktır. Çünkü TikTok diye bir gerçek var artık.
Hı hı.
Snapchat diye bir gerçek var artık. Programatik reklamcılık diye bir gerçek var artık. Bunları ne kadar çok kullanabiliyoruz, ne kadar çok işleyebiliyoruz? Önemli kısımlar bunlar diye düşünüyorum.
O zaman 2022'yi konuştuk, neler yaptığımızı konuştuk. 2023'ten de biraz neler beklediğimizi konuştuk. Ben size çok teşekkür ediyorum. İzleyen herkesin de şimdiden yeni yılını kutluyorum.
Ben de senin nezdinde bütün ekip arkadaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. 2023 inşallah bizim için daha verimli ve enerjik, sağlıklı bir yıl olur.
Harika olur.
Sağ ol.